Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süslü. Beni zaten bazı videolarda da görüyorsunuz. Sunucu Süslü. Evet arkadaşlar, şimdi izleyeceğimiz videonun adı da Arkadaşlarımla A V M'deyiz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Çok güzel bir video olacağını düşünüyoruz ve başlıyoruz. Hadi ya. Of, çok geç kalıyorsunuz. Maymuşcum, bizi beklersen geç kalmayacağız. Neyse. Aynen öyle. Ben niye seninle takılıyorum ki? Sen çok yavaşsın. Allah Allah. Neden ki? Neyse. Çocuklar, bizi de beklesenize. Biraz yavaş gelin. Oğlum, kardeşini niye yalnız bıraktınız burada? Pardon babacığım. Gel kardeşim. Tamam. Gel gidelim. Allah'ım yarabbim. Vay canına. Baba, bu iş ne kadar kalabalık bir yermiş. Vallahi evet Gri amca. Burası çok kalabalık. Aynen öyle. Vallahi çocuklar, ee, anca burayı bulabildim sizi, sizlerle gezmek için. Yani maymuşla sizin gezmeniz için. Hadi biraz hızlı olalım. Birazdan zaten anneleriniz sizi e, çağırmaya başlar. Aynen aynen, hadi e, gezmeye başlayalım artık. Evet, yoksa geç olacak. Aynen. Hadi çocuklar gelin şu tarafa doğru gidelim. Çocuklar, benim gözümün önünden ayrılmayın ha. Peki baba. Hadi gidelim. Tamam. Yine beni beklemediler, neyse. Çocuklar, ben bu masaya geçiyorum. Peki babacığım. Birazcık maç özetlerine bakayım. Şuradaki çocuklar ne çok konuştu ya.
Aynen kanka ya. Şuradakiler bizim hakkımızda konuşuyor. Boş verin. Merhabalar. Merhabalar tatlım, hoş geldin. Annem için süs eşyalarından alacaktım da bakabilir miyim? Tabii ki bakabilirsin tatlım. Hmm. Ay. Şuradaki kupa güzelmiş aslında. Çok güzelmiş. Alabilirsin tatlım. Kaç lira sorabilir miyim? Yalnız orijinal kupa değil, yani süs eşyası. Peki ben yine de almak istiyorum. Kaç lira? Abi o kupa dokuz yüz lira. Vay canına, bayağı pahalıymış. Neyse ben yine de anneme almak istiyorum. Şöyle vereyim. Al bakalım tatlım. Teşekkür ederim. Abi abi kitap alalım mı? Evet, çocuklarıma kitap almak istiyordum. Hangi kitaplardan almak istersiniz? Pamuk Prenses ve Cinderella. Abi belki Küçük Prens de vardı. Ne olur. Tamam sen burada dur, ben babama sorup geleyim. Çocuklar bakın annemize böyle bir süs eşyası aldım. Güzel mi? Çok güzel. Babam ne dedi abi? Alabilirmişiz. Hadi gel şöyle sırada bekleyelim. Tamam. Ay hadi ya, ne yavaşsın. Hanımefendi bir dakika hazırlıyorum. Buyurun kitaplarınız. Ay sağ ol, çok yavaşsın. Gelin kızlar. Geldik anne. Geldim. Tövbe tövbe. Neyse. Abla merhabalar. Biz Küçük Prens var mı diye soracaktık da. Var tabii tatlım. Hemen vereyim. Alın bakalım. Çok güzel abi. Alalım bunu. Tamam peki buyurun. Teşekkür ederim tatlım. İyi okumalar size. Sağ olun. Hadi gidelim. Tamam. Aynen şuradaki Barbie bebeği istiyorum. Al bakalım tatlım. Teşekkür ederim, buyurun.
Ne haber çocuklar, ne yapıyorsunuz burada? Yemek alacaktık. Bak Maymuş anneme ne aldım, güzel mi? Üzüm bayağı güzelmiş ha bu. Ee, o kadar üzüm aldı. <laughs> Merhaba abi. Merhaba tatlım, ne yemek istersin? Abi bunlar çok yavaş. Ben sana söyleyeyim. Ben bir tane mısır istiyorum. İçecek olarak da kola. Peki beyefendi, al bakalım. İçeceğini de vereyim sana. Teşekkür ederim abi. Çocuklar biz masaya geçiyoruz. Siz gelirsiniz. Tamam. Oğlum, üzümle kardeşleri nerede? Baba onlar yemek alıyorlar. Oğlum kola niye aldınız? Baba kardeşim çok istiyordu. Eskiden çok beğenmişti onun tadını, onu aldım. Hayır, kola içemezsin. Ama baba ne olur bir kere. Hayır oğlum, içemezsin. Baba bir kerelik içsin, ne olacak? Aynen hayatım ya. Çocukları buraya getirmekte çok iyi yaptık. Vallahi bayıldım ben buraya. Aldınız mı çocuklar siz de yemeklerinizi? Evet Gri amca, aldık. Yam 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 yam. Oğlum sen daha kola içmek için çok küçüksün ama ya. Annem bize çok kızacak. Olsun baba, bir kerelik içsin artık. İyi peki. Yemekler biter. Çocuklar yemeklerinizi yediniz mi? Evet. Hadi o zaman şuradaki parka gidin bakalım. Birazcık orada oynayın. Sonra da gideceğiz zaten. Tamam baba. Hadi gelin çocuklar. Aa. Geliyoruz. Hadi. Geldim. Hadi şurada oturalım biraz. Aynen. <gasps> Abi havuz var. Hoppala. Girme. Ya ne yapıyorsun ya? Bir şey olmaz, ne olacak, girsin çocuk. Girsin de kanka, pistir oranın suyu. Ah! Ne oldu kardeşim?
Ne oldu? Karnım çok ağrıdı. Ben çıkıyorum. Öyle kola içip sonra da şeye girersen böyle olur işte. Abi sözü dinlemiyorsun ki. O kola içmek çok zararlıymış. Karnım çok ağrıyor. Boğazlarım da ağrımaya başladı. Ee, tabii zararlıdır. Hemen babamı çağırıyorum. Gidelim buradan. Annem sana çok kızacak. Of Üzüm abi, annem bana çok kızar mı? Annen o kadar çok kızmaz da hasta olursun. Doğru. Baba baba çabuk gidelim buradan. Kardeşimin karnı çok ağrıyor. Nasıl yani? Kola içti ya, bir de parkta havuz gördü. Ben girme dedim ama içine atladı. Sonra da ah dedi, karnım ağrıyor dedi. Hadi çabuk gitmemiz lazım. Allah Allah. Ne oldu oğlum? Gri amca karnı çok ağrıyor. Evet. Hemen gidiyoruz o zaman. Hadi gelin çocuklar. Oradan da herhalde bizi evimize bırakacaklar. Koca planımız mahvoldu. Buradan da Luna Park'a gidecektik. Of, kardeşi de hasta oldu. Yazık. Gelin çocuklar. Aynen. Hadi gel gidelim. Sen çok yavaşsın ya. Selam arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada kardeşim iyileşti, merak etmeyin. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Maalesef maymuşun kardeşi hastalandığı için çocuklar evlere dönmek zorunda kaldılar. Fakat merak etmeyin, maymuşun kardeşi iyileşti. Arkadaşlar lütfen siz de bu şekilde kolalar içerek e, ve soğuk sulara girerek hastalanmayın. E, iyi seyirler dilemiştik. Dediğim gibi abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.